Kışlak Mahallesi, Torosların yüreğinde bir yuva. Torosların eteğinde, gökyüzüne biraz daha yakın bir yerde saklı bir hayat yaşanıyor. Sessiz, derin ama köklü bir hayat. Adana'nın Aladağ ilçesine bağlı Kışlak Mahallesi adını tarihten ve doğadan almış bir yerleşim yeri. Kışlak ismi, Yörüklerin geçmişte bu bölgeyi kış aylarında konaklamak için kullanmasından geliyor. Bugün hala o geçmişin izleri bu güzel mahallenin her taşında, her ağacında, her selamında hissediliyor. Kışlak nerede? Doğayla baş başa bir konum. Kışlak Mahallesi, Aladağ ilçe merkezine yaklaşık 9 kilometre, Adana şehir merkezine ise ortalama 97 kilometre uzaklıkta yer alır. Mahallenin deniz seviyesinden yüksekliği yaklaşık 1200 metre civarındadır. Bu yükseklik sayesinde özellikle yaz aylarında Adana'nın kavurucu sıcağı burada serin rüzgarlara dönüşür. Temiz havası, bol oksijeni ve sakin atmosferiyle doğayla baş başa kalmak isteyenler için adeta bir kaçış noktasıdır. Kışlak'ın tarihi, Yörük kültürünün yansıması. Kışlak, yüzyıllardır Yörüklerin göç yolları üzerinde önemli bir duraktır. Bu bölge göçebe hayat süren Türkmen boylarının hem yaz hem de kış aylarında konakladığı bir geçiş noktasıydı. Kışlak'ın bu özelliğinden almıştır. Zamanla yerleşik hayata geçen bu göçebe topluluklar taş temelli evler inşa etmiş, tarım ve hayvancılığı burada sürdürmüşlerdir. Günümüzde hala bazı evlerde bu geleneksel mimarinin izlerini görmek mümkündür. Nüfus ve sosyal doku. Kışlak Mahallesi'nin 2023 yılı itibarıyla nüfusu 159 kişidir. Mahallede yaşayan halkın büyük kısmı tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktadır. Topluluk yapısı oldukça sağlamdır. Komşuluk ilişkileri güçlüdür ve geleneksel dayanışma kültürü hala yaşatılmaktadır. Bayramlarda, düğünlerde, cenazelerde herkes bir araya gelir. Göz göze bakışan insanlar yılların dostluğuyla tek yürek olurlar. Küçük nüfusa rağmen büyük bir gönül zenginliği vardır Kışlak'ta. Geçim kaynakları, doğanın cömertliği. Kışlağın bereketli toprakları ve çevresindeki doğal kaynaklar halkın geçiminde önemli rol oynar. Özellikle ceviz, dut, elma ve üzüm gibi meyve türleri yetiştirilir. Küçükbaş hayvancılık da oldukça yaygındır. Keçi ve koyun sürüleri mahalle çevresindeki meralarda otlatılır. Ayrıca mahalle halkı kendi ihtiyacını karşılamak üzere domates, biber, patates gibi sebzeler de üretir. Yaylalardan gelen sütlerle yapılan yoğurt, peynir ve tereyağı tamamen doğal ve katkısızdır. Mis gibi süt kokan sabahlar hala bu mahallede yaşanır. Eğitim ve ulaşım. Mahallede eğitim hizmeti taşımalı sistemle sağlanmaktadır. Öğrenciler Aladağ ilçe merkezindeki okullara taşınarak eğitimlerine devam ederler. Ulaşım konusunda özellikle kış aylarında yollar zaman zaman karla kapansa da mahalle halkının el birliğiyle yollar açılır. Kışlakta azimle her zorluk aşılır. Gelenekler, inançlar ve yaşam kültürü. Kışlakta kültür sadece kitapta değil, yaşanarak öğrenilir. Gençler büyüklerinden hem hayatı hem de geçmişin hikayelerini dinleyerek büyür. Kına geceleri, düğünler, bayram ziyaretleri gibi sosyal etkinlikler bu mahallede hala geleneksel şekliyle sürdürülür. Misafir geldiğinde sofralar kurulur, ayran bakır kaplarda sunulur. Evin kapısı gibi gönüller de her zaman açıktır burada. Doğal güzellikler ve huzur.
Kışlak Mahallesi, doğa yürüyüşü yapmak, fotoğraf çekmek ve sessizliği dinlemek isteyenler için adeta bir huzur vadisidir. İlkbaharda açan çiçekler, yazın serin gölgeler sunan ağaçlar, sonbaharın altın sarısı yapraklarıyla dolu yollar ve kışın karla kaplı evler. Her mevsim başka bir güzellik, başka bir hikaye sunar Kışlak. Doğanın sesini dinlemek isteyenlere ev sahipliği yapar. Kışlak'a özel şiir. Kışlak'ın gönlü. Toros'un eteğinde saklı bir yel. Adı Kışlak, kalbe düşen bir tel. Serin yeliyle yıkar zaman. Sessizlik anlatır buranın anlamı. Taş duvar evlerde eski sözler. Dededen toruna geçer özler. Bir tas ayran, bir dilim ekmek. Doyar insan burada, içi serinlemek. Gökyüzü burada başka güler. Her sabah umutla uyanır veya.